Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir kanat tarifi vereceğim. Mangalda yapacağız. Elimde iki kilo kanat var. Tertemiz yıkanmış. Şimdi marinasyona geçiyoruz. Üstüne karabiber, göz kararı tabi. Ben baharatları hepsini göz kararı koyuyorum. Bunun bir ölçüsü yok. Damak zevkinize kalmış. Pul biber, acı pul biber. O da göz kararı. Her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Tuz katıyorum. O da göz kararı arkadaşlar. Yani siz dilediğiniz malzemeyi içinden çıkartabilirsiniz veya azaltırsınız veya çoğaltırsınız. Size kalmış, damak zevkinize kalmış. Türkiye'den getirdiğim acı biber salçası. Tepeleme bir yemek kaşığı. Kırmızı toz biber. Bu tatlı renk vermesi için. Bol bol katıyoruz kırmızı toz biberi. Nar ekşisi, doğal nar ekşisi tabii ki bu arkadaşlar. Cins bir şişeydi. Nar ekşisini dökemedim. Kapağını açtım. Kapağından kurtuldum yani, dökemiyordum. Damla damla iniyordu. Şimdi bol bol nar ekşisi. Çok güzel karamelize, karamelize yapıyor arkadaş. Yani nar ekşisini öneriyorum. Ya benim için olmazsa olmazlardan. Salatalık sirke. Tavuk, tavuklarda yani şimdi aldığımız tavuklarda bir sası kokusu var. O sası kokuyu gideriyor. Çok güzel de bir aroma ve lezzet veriyor sirke. Ayçiçek yağı.
Zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama ayçiçek yağı da çok güzel bir lezzet veriyor. Domates salçası, tepeleme bundan da iki tane kaşık ilave ediyoruz. Yani her kiloya bir tane yemek kaşığı salça koyuyoruz. Yani salçayı ben çok seviyorum yemeklerde. Ama maalesef ki çok çabuk da yanıyor. Yani mangalın ateşine dikkat etmeniz lazım. Tabii ki ben limon tozunu da çok seviyorum arkadaşlar. Böyle tavuk mangalı falan yaptığımızda tavuk etinden limon tozunu çok seviyorum. Ekşi ve acı olacak benim için. Şimdi şişlere dizdik. Muhteşem gözüküyor. Tabii bir saat marinede bekletin. Bir saat fazla değil. Şimdi mangala geçtik. Ha, gördüğünüz gibi ateş yani orta bir derecede. Ne canlı olacak ne ölü olacak. Arkadaşlar birçoğunuz belki kanat yandı diyecek ama bu salçadan kaynaklanıyor. Ve üstünde çok güzel bir karamelize tabaka oluşuyor. O da nar ekşisi ve sirkeden dolayı. Ee, bu da kanadın son hali. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.